Günaydın çocuklar. Daha önce matematik dersimizde bölme işleminin gruplara ayırma, eşit olarak paylaştırma ve ard arda çıkarma işlemi olduğunu anlatmıştık videolarımızda. Bazı örnekler yapmıştık. Bununla ilgili şimdi alıştırmalar yapacağız. Bu bölümü defterimize yazacağız. Bir tane örneği buraya yazdım. Şimdi onu okuyalım, beraber çözmeye çalışalım. Bir düzine kalemi 3 kardeş aralarında eşit olarak paylaşıyor. Her bir kardeşe kaç kalem düşeceğini çıkarma ve bölme işlemi yaparak gösteriniz demiş. Evet, burada şuraya dikkat ediyoruz. Bir düzine kalem. Bir düzinenin ne olduğunu daha önce, kaç olduğunu daha önceki derslerimizde söylemiştik. Biliyoruz. Eşit olarak paylaştırma ne demekti? Ard arda çıkarma işlemi veya bölme işlemi anlamına geliyordu. İlkin çıkarma işlemini yapalım. Bir düzine kalemimiz kaçtı? 12. 12'den 3 kardeş dediği için 3 çıkarıyoruz. 12 eksi 3 9. Kalandan devam ediyoruz. 9 eksi 3 6. 6 eksi 3 3 ve 3 eksi 3 0. Toplam kaç işlem yaptık? 1, 2, 3, 4 işlem. 4 işlem yaptığımız için 12 kalem 3 kardeşe 4 kalem düşecek şekilde paylaştırılmış. Eşit olarak paylaştırılmış olur. Bu uzun yoldan yapılmasıydı. Bir de bunun kısa yoldan yapılması bölme işlemi olarak nasıl gösterecektik? 12 toplam kalem sayısı. Kaç kişiye bölüşüyorduk? 3. Şurası bölünen, burası bölen ve şurası bölüm kalan. 12'yi 3'e böldüğümüzde 12'nin içerisinde 3 kaç tane var? 4. Veya 3'ü kaçla çarparsak, 3'ü kaçla çarparsak 12 eder? 4. 3 çarpı 4 12 yazdığımızda 0 bulduk. Bir ek olarak şunu da eklemek istedim. Model ile gösterimi de toplam 12 kalem 1, 2, 3. kardeş 4 eşit parçaya böldüğümüzde, 3 eşit parçaya böldüğümüzde, 3 kardeşe böldüğümüzde her bir kardeşe kaç kalem düşer? Sümeyye söyle bakalım. 1, 2, 3, 4. Her bir kardeşe kaç kalem düşer? 4'er kalem düşer. Teşekkür ederim.